Evet Naki Usta, buyurun anlatın.
Şimdi Avustralya'mızda, güzelim ülkemizde barbekü yapmak bir alışkanlık.
Hayat şekli, hayat.
Genci, yaşlısı, zengini, fakiri, bayanı, erkeği,
Çinlisi, Japonu.
Çinlisi, Japonusu, herkes istediği şekilde, istediği zaman barbeküsünü böyle gelip bedava yapabilir.
Oraya serdiğin şey nedir?
Buraya serdiğimiz şey bir çeşit koruyucu. Alttaki barbekü sacının bizim etlerimize temas etmemesi için bulduğumuz bir çözüm.
Normalde bunu belediye belirli periyotlarda yıkıyor, temizliyor. Ancak yani kendi hijyen tedbirlerini almak istersen böyle yağlı kağıtlar olabilir, alüminyum folyolar ya da böyle pişirme kağıtları olabilir, koyabilirsin. Ve bu bedava. Belediye sürekli temizliyor. Ayrıca bunu bedava. Bakın burada ısınıyor şu anda. Şurada gördüğünüz düğmeden açılıyor. Şuradan. Bu yeşil yanıyorsa ısınmıştır. Isındıktan sonra 10 dakika 15 dakika pişirme süresi var. Pişirdikten sonra kendi otomatik kapanır. İhtiyacınız varsa tekrar yeniden açıp başlatabilirsiniz.
Böyle bir manzara ile pişirmek de herhalde.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Çalışırken yemiyorum.
Böyle bir manzara karşısında barbekü yapmak çok güzel. Keyifli. Artı yanında kafemiz de var. Gördüğünüz gibi burada sade kahvemizi de aldık. Yanında içiyoruz. Ama bu bedava değil maalesef. Sağlamıyor belediye. Kınıyoruz belediyeyi buradan.
Teşekkürler.
Bir başka yayında yine görüşmek üzere.
Afiyet olsun.